Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Banu Alya ile birlikte ne yapacağız Banu Alya? Kahvaltı vlog yapacağız değil mi?
Evet.
Banu Alya bana kahvaltı hazırlarken yardım edecek.
Evet.
İlk olarak malzemelerimizi çıkartalım. Banu Alya'cığım yumurtalarımızı çıkartır mısın anneciğim dolaptan?
Tamam.
Senin boyun yetişir mi?
Yetişir.
Emin misin? Dur ben kaldırayım şöyle. Dikkat et ama kırma, tamam mı? Bir tane daha al. Hadi bakalım şunu koyalım şuraya.
Ne aç?
Açtım ben. Hadi al bakalım. Evet. Ver bakalım anneciğim. Şimdi tavamız da burada. Banu Alya, yumurtaları kırabilecek misin sen?
Hı hı.
Ben mi kırayım, sen mi kırarsın? Emin misin?
Eminim.
Ama anneciğim yumurtayı kırmadan önce yağ getirmemiz lazım.
Evet ya.
Yağ unuttuk. Hadi sen yağımızı da getir. Ben de bir tane şöyle tabak getireyim. Banu Alya bunları kırsın.
Hayır bu mu ya?
Evet anneciğim bu. Heh, bunu da koyalım buraya. Banu Alya'cığım şimdi yumurtayı kırma zamanı. Gel bakalım şuraya.
Evet.
Şurada kır bir yere dökmeden. Ben de senin yumurtalarını getireyim. Ay inşallah Banu Alya kabuklarının içine atmazsın. Dikkat edersin değil mi?
Hı, dikkat edeyim.
Tamam. İstersen kollarını askı sıyır anneciğim.
Açarsan olur.
He.
Kadar.
Hadi bakalım Banu Alya.
Anne ya şimdi civciv varsa?
<laughs> Anneciğim hiç onların içinde civciv olur mu?
Anne ya.
Yok.
Anne çatlamaya başlıyor bak.
Tamam ama hızlı vurman lazım. Biraz daha hızlı vurman lazım. Çatladı mı?
Ha, çatladı bak.
Göster bakayım. Hani?
Anne orada ya.
Ha, minicik çatlamış. Tamam hadi kır artık. Tamam hadi tut şöyle.
Anne.
Bak evet. Nasıl yapacaksın şimdi? Böyle ortadan tut.
Tamam tuttum.
Şimdi böyle yapacaksın bak.
Ay yavaş hadi.
Hayır hayır yoktur bak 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 bak. Tut aç anneciğim aç. Şu taraftan da sen bastır. Bastır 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 bastır. Evet dökülüyor yumurta. Ay, ay, ay. Banu Alya ya ne yaptın? Bütün kabuğu kırdık. Tamam kabuğu bırak sen. Kabuğu bırak.
Anne elleri.
Tamam ellerimizi en son yıkarız. Hadi bakalım şimdi diğer yumurtamızı da kıralım.
Anne ellerimi şöyle yapayım.
Tamam hadi diğer yumurtayı da kır. Şunu da kır. Sonra bunları çırpacağız çünkü.
Anne anne.
Tuz getireceğim. Ay benim ellerimde hep yumurta oldu. Hadi. Bak şöyle yapabilirsin Banu Alya. Bak gördün mü? Çabuk kırıldı. Buradan ortadan da tutacağız. Kır anneciğim hadi bunu da tek başına kır. Evet. Aç arasını, arasını aç. Yumurtanın kabuklarını aç. Kabucuk. Aferin. Bak <laughs> ne güzel oldu. Dur tamam alayım ben onu. Şimdi ellerimizi yıkayalım.
Evet.
Çırpma işine geçelim olur mu?
Evet.
Banu Ali bakalım içine kabuk falan düşürdün mü anneciğim? Bak ben çatal da getirdim. Şöyle bakalım. Kabuk var mı? Yok.
Yok.
Tamam al bakalım çatalı eline. Ben azıcık şuradan tuz dökeyim kızıma. Şöyle evet.
Ne yapayım?
Hadi şimdi çırp anneciğim onu böyle. Çırp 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 çırp. Bak öyle değil bak ben sana göstereyim.
He.
Böyle böyle çırp.
Su tırtılıymış.
Evet hadi çırp bakalım. Ben bir yandan şimdi tavaya yağımızı koyacağım tamam mı? Sonra da yumurtayı sen dökersin olur mu?
Olur.
Tamam ben ocağın altını yakayım o zaman. Çünkü Banu Alya çok acıktı arkadaşlar.
Anne
Evet, azıcık da yağ koyalım. Evet, bu yağımız erisin Banu Alya. Sen onu iyice çırpman lazım ama, tamam mı? Çırpıyor musun?
Bak.
Bak şöyle şöyle bak.
He, onu çok istiyorum.
Gördün mü?
Aha. Yani.
Tamam, ben de şu yağımıza bakayım. Banu Alya, tabii ki tek yumurta olmaz anneciğim. Yanında domates, salatalık, zeytin ve peynirimiz de olacak değil mi?
Ay böyle mi?
Evet, aferin, oluyor oluyor. İstersen bir eline de tutabilirsin şöyle tabağını. Heh, o eline tut.
Tamam.
Aferin, bak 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 şöyle.
He.
Anladın mı?
Anladım.
Banu Alya, yağımız erimek üzere anneciğim. Yumurtayı çırptın mı iyice? Bakayım dur. Olmuş mu?
Oldu.
Dur azıcık daha ben çırpayım.
Oo.
Banu Alya, ne kadar hızlı çırpıyorum gördün mü?
Anne çok
Tamam. Şimdi yumurtanı alıp gelebilirsin. Yumurtanı al gel. Şimdi dur azıcık yağın altını açalım.
Anne sandalye de yetiyor bana.
İstersen sandalyeyi getir, sandalyeyle dök anneciğim. Heh, getir, boyun yetişmiyor çünkü. Evet arkadaşlar, yağımız iyice kızardı. Heh, getir anneciğim. Çık sandalyenin üstüne.
Ne yapıyorsun zaten?
Ben sana dök deyince böyle hepsini dökeceksin, tamam mı? Ama şimdi değil, bir dakika bekle. Banu Alya, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Arkadaşlar Banu Alya ilk defa yumurta kırdı, ilk defa çırptı. İlk defa da yumurta pişirecek. Hazır mısın Banu Alya? Dur altını iyice açalım.
Anne dökeyim mi?
3 deyince dökelim mi? 1, 2, 3. Dök bakalım yavaşça. Aferin, dök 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 dök. <gasps> Çok güzel oldu. Evet.
Anne ben karıştırabilir miyim?
Karıştırabilirsin. Dur tut bakalım şöyle. Aferin sana.
Şimdi size kızıyor.
Değil mi? Altını azıcık kısayım mı o zaman, elin acıyorsa, yanıyorsa dur. Kısalım şöyle. Tamam. Aferin. Tamam ama o kadar sürekli karıştırılmaz. Şimdi o kendi kendine pişsin anneciğim burada. Biz tabağımızı hazırlayalım. Zeytin koyalım, peynir koyalım.
Anne ben yeşil olanım.
Sen zeytinini çıkar. Ben de senin tabağını, servis tabağını çıkartayım anneciğim.
Anne yeşiller burada oluyor.
Hadi bakalım. Evet, tabağımızı çıkarttım ben.
Yetişmiyor. Şunu
Yine mi yetişmiyor? Ben yardım edeyim mi sana?
Yok.
İyi, hadi sen her şeyi kendin yap o zaman. Ben de o arada yumurtamıza bakayım. Arkadaşlar yumurtamız da pişmek üzere. Hadi bir yumurta pişti Banu Alya.
Salam da buldum.
Salam mı buldun? Seni gibi seni bitmiş zannediyordum ama bir iki tane kalmış. Tamam, onu da koy tabağına. Hadi ben yumurtayı getiriyorum Banu Alya.
Anne.
BANU ALYA dolap ötmeye başladı. Bulamadın mı hala? Çabuk. Buldun mu? Aferin. Zeytini de getir. Getir anneciğim, getir. Evet, onlardan hepsinden koyalım. Hadi gel. Gel çabuk tabağımızı hazırlayalım hadi. Tamam, bu peynirden de bütün peynirlerden çıkarttık. Hemen anneciğim dolabımızı kapat. Ötmeye başladı, bozulmasın. Kapat kapat. Aferin. BANU ALYA anneciğim 3 tane ben şöyle peynirimizden koydum. Zeytin kaç tane koyayım anneciğim? 1, 2, 3, 4 tane yeter mi?
Hayır anne, hayır anne. Her şeyden 3 tane.
İyi, her şeyden 3 tane, tamam. BANU ALYA öyle istedi. Salamdan da mı 3 tane? Aa, bunu bir tane canavar ısırmış. Acaba hangi canavar ısırdı bunu? Hı? Sen mi ısırdın?
Hayır.
Sen ısırmışsın. Beni kandırma. Tamam, neyse bunu da koyalım.
Bundan diyeceğim ben.
Şimdi domates salatalık da koyacağız, tamam mı?
Sonra yiyeyim.
En son hepsini yiyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, tabağımız da o kadar dolu oldu ki sığmıyor hiçbir şey, değil mi BANU ALYA?
Evet anne ama şöyle şey yapayım.
Evet, oraları da koyacağız. Domates ve salatalığını da doğradım Banu Alya'nın.
Anne, efendim.
BANU ALYA! Bizim bir de böreğimiz vardı.
Evet anne, babaannemiz yapmıştı.
Börek de vardı. Evet, babaannem börek de yapmıştı bize. Börek de koyalım mı şuraya? Oh, 2 tane de börek koyalım BANU ALYA. Kızım sen bunu yersen bütün gün hiç acıkmazsın.
Anne evet öyle olur. Benim çocuğum böyle olur.
Evet, göbüşün kocaman olur değil mi? O zaman bir an önce bunu yemeye başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım Banu Alya'cığım, tabağını bitir de arkadaşların senin ne kadar çok böyle kahvaltıyı sevdiğini görsünler. Kaşığımızı bırakalım anneciğim. Bak orada ekmek var. Azıcık ekmeğimizden alalım. Aç bakalım ağzını. Arkadaşlar şimdi BANU ALYA kocaman bir combo yapacak.
Ben kendim yiyeyim ya, sen niye yedin?
Anneciğim tamam, bak ben bir yedireyim bir kere. Aç ağzını. Arkadaşlar bakın bakın bakın, BANU ALYA yumurtayı çok seviyor. Yumurtanın içinde çünkü ne var BANU ALYA? Protein var. Çocukların büyümesini sağlayan çok sağlıklı şeyler var. Bir tane de peynir. Aç bakalım BANU ALYA. Kocaman bir combo. Evet, bir de salam. Aç bakalım. Domates de sığar mı ağzına? Bence sığmaz. Bence de bir sonraki tur bekleyelim. BANU ALYA, arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi? Arkadaşlar siz de böyle sağlıklı kahvaltılar yapın. BANU ALYA gibi.
Merhaba, ben yemiyorum.
Ama diyelim anneciğim, arkadaşlarımızın da canı çeker sonra. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Biz BANU ALYA ile bu kocaman tabağı bit. Oyun parkında neler yapacaksınız peki? Anlatın bakalım.
Kaydıraktan kayacağım.
Peki top havuzunda kim yuvarlanacak topların içinde?
Ben.
Hadi bakalım, orada saklambaç da oynarız.
Ben bulamayacaksınız anne.
Bulamayacak mıyız? Hayır kızlar, çok da fazla saklanmayın. Allah, kapı kendiliğinden kapandı. Hadi o zaman hemen oyun parkına gidelim. Top havuzunda kaybolalım. Diğer bütün oyuncaklara binelim. Ve sonunda geldik arkadaşlar oyun alanına ve çok değişik bir oyun alanı burası. Bahar ve BANU ALYA bayılacak. Şuna bakın kızlar, top havuzu. Kızım daha ileride göremediğim bir sürü oyuncağı var gibi.
Hadi göremiyorum ben şu
Bahar, BANU ALYA.
Aa, baksana şurada ev var. Burada trambolinler var. Kızlar her şey var burada.
Trambolin. Ay ben trambolini çok seviyorum.
Ama fazla zıplama, terlersin.
Anne
Baksanıza şöyle dönme dolap gibi bir şey var. Nasıl dönüyor?
burası galiba kapanmış. Kapısı yok.
Hii, ya kapandıysa içeri giremezsek ne olacak çocuklar ya?
Anne gel bakalım etrafına dönelim.
Evet hadi her yerini arayalım. Baksana balıklara falan çok güzel şekiller, renkler, rengarenk. Bahar baksana orada da balıklar var her yerde. Kızım kocaman bir oyun alanı burası.
Anne şuna bak.
Hii, baksanıza çok güzel. Bahar baksana kapalı kaydıraklar da var orada, gördün mü? Hadi geçin bakalım.
Anne galiba kapalı.
Ne?
Anne galiba kapalı.
Kapalı mı? Anneciğim kapalıysa giremeyiz ya. Tüh, ne yapacağız şimdi? Gel anneciğim şu tarafta herhalde. Şu tarafta. Bir bakalım. Kızlar.
Yoksa
Anneciğim açık açık baksana. Gördünüz mü? Ama bekleyin, önce bilet almamız gerekecek. Biletimizi alalım sonra giriş yapalım, tamam mı?
hadi ben de yok sandım.
Hayır hayır açık anneciğim.
Kapalı mı?
Kızlar, Bahar, BANU ALYA. Hazır mısınız? Ben ödemeyi yaptım. Montlarınızı çıkartın hadi. Oyun alanına giriyoruz. Çıkartın montları. BANU ALYA sen çıkart. Onları babaya verin ya da anneanneye verin. Hemen gelin çabuk. Kızlar çıkarttınız mı? Hadi gel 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 gel. Geçin bakalım içeriye. Evet. Hoş bulduk. Kartımızı verelim. Bahar, BANU ALYA, heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız.
Ayakkabılarınızı çıkartın kızlar. Ben onları raflara koyayım. Tamamdır, ben de içeri gireceğim. Hadi kızlar geçin. Hemen ben de geliyorum. Ayakkabılarımızı koyayım.
Anne.
Teşekkürler. Kızlar beni bekliyorsunuz değil mi?
Anne bir gelsene.
Nereden başlayacağız ya? Şuna bakın çok güzel. Bahar. Hey. Aa, Bahar buraya nereden giriliyor? Anneciğim buraya nereden giriliyor? Bahar, BANU ALYA.
Ben biliyorum.
Nereden anneciğim?
Gel be.
Aa. Bahar top havuzu. Anneciğim top havuzuna girelim mi ya? Top havuzuna şuradan girebiliriz. BANU ALYA bak. Gördün mü?
Aa buradan neresi bak.
BANU ALYA gir anneciğim, gir sen, gir gir gir. Ablan seni bulamasın. Topların içine gir. Gömül anneciğim gömül. Bahar sen de gömül. Hadi bakalım. En çok topların içine kim gömülecek? Bahar mı BANU ALYA mı? Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Ay buradan giriş neredendi ya? Bahar'cığım oradan ben sana çıkışı göstereyim mi? Gel hemen yanıma gel. Hemen Allah aa, düştü. <laughs> Bir yerin acıdı mı? Gel gel gel, dikkatli olsana.
O kafam.
Kafanı da vurdun. Ay anneciğim açıldı bu ya. Tüh, niye bunu giydik? Keşke başka bir şey giyseydik. Sürekli çıkıyor. BANU ALYA gel anneciğim, bak ne taraftan biliyor musunuz? Gelin. Aa bu ne? Şunun içine girsenize bir dönüyor mu o? BANU ALYA sen de gir. Aa Bahar dönüyor. Arkadaşlar Bahar dönüyor.
Bakayım. Aa, dönüyor bu. Bu oyuncak dönüyor Bahar, Banu Alya. Banu Alya sen de yatsan ablan gibi. Allah Bahar, Banu Alya'nın üstüne düşeceksin. Dikkat et. Hadi gelin kızlar. Kaydıraktan kayma yerini göstereceğim. Gelin. Bakın şuradan gideceğiz bence. Hadi bir deneyelim, şuradan gidelim. Aa, burası parkur gibi değil mi aynı?
Evet hadi.
Yürüyün bakalım, parkurları geçelim. Hadi kızlar. Ben de geliyorum. Hadi hadi, ben sizi geçtim. Öne geçtim. Ablan nerede? Anneciğim yanlış yere mi geçtin? Gelin gelin geçin. Geçin çabuk geçin. Kızlar ben üst kata çıktım. Nerede kaldınız? Hadi hadi hadi. Kızlar bakın burada bir kaydırak var. Buradan bir gidiş var ve buradan bir gidiş var. Nereden gideceğiz?
Ben buradan gidiyorum.
Banu Alya kayacak mısın?
Ben kaymayacağım orada.
Banu Alya.
Orada başka bir şeyler var.
Ne var? Ne var? Dur bir de ben bakayım. Aa, ne var orada? Banu Alya.
Bir şey yok.
Bahar orada sanki sünger gibi bir şey var. Kayalım mı buradan?
Bir dakika.
Hadi kayın.
Hayır anne, ben oradan kaymayacağım.
O zaman biz Banu Alya ile kayalım. Sen bizi burada bekle.
Kaymayacağım ya.
Ya ama aşağıda ne olduğunu ben çok merak ediyorum. Bir kayıp bakalım, sonra tekrar çıkarız buraya, olmaz mı? Banu Alya buradan bir kere kayalım.
Buradan dönüyor.
Gel buradan kayalım bakalım, sonra tekrar çıkalım. Hadi Bahar kay anneciğim. Eğlenceli miydi onu da söyle bize, hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
Bağlıya gitmek bu.
Hadi. Banu Alya git bakalım. Hadi Banu Alya kay. Tamam hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar Banu Alya kaydı.
Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Aa, çok güzel dedi Bahar, hadi kay. Ben de geleceğim hadi.
İt beni.
1, 2, hoppala. Arkadaşlar Bahar da gitti. Sıra bende, ben de geleyim mi?
Gel gel.
Tamam ben de geliyorum. Aa ben Allah Allah ben de kaydım. Düştüm ya. Ay ay neredesin? <laughs> Tekrar mı geldiniz? Aa burada. Allah Bahar <laughs> dikkat etsene, bir yerlerini acıtacaksın. Aa çok basitmiş. Baksana bu tarafa geldik. Tamam orada da oynayın. Orada kaydırak mı? Kay bakalım Banu Alya. Hop. Seksek var, pilates topları var burada. Aa baksanıza pilates topuna. Ben pilates topuna bineceğim.
Ben de. Dur.
Ben pilates topuna bindim. Al Banu Ali, bunu da sen bin.
Ama ben buradan korkuyorum. Anne gel. Sana acayip bir şey yok.
Ne göstereceksin merak ettim. Nereye gidiyorsun?
Gel be.
Banu Ali gel anneciğim gel.
Ben bu gibi.
Ablam bir yere gidiyor.
Ben biliyorum.
Ne var orada?
Burası da parkur alanı gibi. Ne var anneciğim orada Bahar? Aa, silindirler var. Araya sıkışmayalım Bahar. Dikkat et. Aa, baksana Bahar. Ay çok güzel. Kim kayacak buradan? Ama baksana altının süngeri. Süngeri yok mu buranın? Kay bakalım. Wow.
Süper.
Aa, buradan da mı kayılıyor ya?
Hayır, buradan çıkış.
Ha, burası çıkış, burası kayış. Banu Alya buradan kayman gerekiyor. Gel anneciğim buradan çık. Hadi bakalım Banu Alya kay anneciğim aşağıya. Hop güm. <laughs> Banu Alya geldi. Sıra Bahar'da. Hadi bakalım Bahar. Hop bala. Oo, çok eğlenceli. Hadi bir daha, hadi tekrar. Önce kim kayacak? Bahar mı Banu Alya mı? Allah Bahar, hayır haksızlık yap. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bir gel, bir gel.
Olmaz öyle, haksızlık oluyor.
Bir gel, bir gel.
Ama çok yoruldum ben.
Hadi bir gel.
Ben birazcık dinlensem olmaz mı? Hadi siz oyun oynayın, ben birazcık dinleneyim. Hadi Banu Alya bir daha kay. Bekliyorum. 1, 2, 3.
Kayışını buldum.
Ne bu sarı kaydırağı mı? Hii, bir yerin acıdı mı? Kalk hemen kalk şaşkın. Niye dikkat etmiyorsun? Bahar, Banu Alya. Anneciğim buradan nasıl kaydınız ya?
Anne ben de görmek
Banu Alya. Anneciğim buradan kaymak şey değil mi? Zor değil mi? Korkmadın mı?
Yok. Bir çık, bir çık.
Aa, kızlar ben kaymaya korkuyorum ama.
Dur bir geliyor.
Ama buradan gelemezsiniz. Öbür taraftan gelin, kayarsınız.
Anne bir çık, bir çık.
Hayır anneciğim Bahar. Bahar buradan yukarı çıkmak yok. Hemen aşağı iniyorsunuz. Normal yoldan geliyorsunuz. Banu Alya sen de in aşağıya. İn aşağıya çabuk. Ay arkadaşlar ben buradan kaymaya korkuyorum. Bahar'la Banu Alya kaymaya korkmuyor. Hii, burada da böyle bir kaydırak var. İki tane kaydırak var ama ben kayamıyorum. Kızlar geldiniz mi? Neredesiniz? Bahar anneciğim ben buradan kaymaya korkuyorum ya.
Korkma.
Anneciğim korkunç mu?
Abi bak bir şöyle.
Değil mi?